Şimdi ne vakti ben?
Hayır.
Şimdi ne vakti ben?
Hayır Johnny.
Söyle!
İstemiyorum.
Söyle!
Fantastik Dörtlü filminden son fragman yayınlandı. Marvel direkt olarak Final Trailer adıyla paylaştı. Ve evet, yani önceki fragmanlara nazaran çok daha fazla şey göstermişler. Hatta biraz fazla şey göstermişler. Ama ne yalan söyleyeyim, beni en çok gaza getiren fragman kesinlikle bu fragman oldu. Yani evet, fazla şey göstermişler ama bence bu iyi olmuş. Bence insanları bu fragman daha da heyecanlandıracak. İnanılmaz gaza geldiğimi söyleyebilirim. Fragmanı 3-4 kere falan arka arkaya izledim ve her izleyişimde farklı detaylar fark edip daha da heyecanlandım. Ve bu videoda sizlere Fantastik Dörtlü'nün son fragmanındaki detaylardan bahsedeceğim. Hoşunuza giderse abone olup like atarsınız. Lütfen yapın bu arada. Yapanlara teşekkür ediyorum. Hazırsanız başlayabiliriz. Öncelikle şundan bahsetmeliyim. Bu fragman gerçekten çok güzel görünüyor. Ben zaten her fragmanı bir noktada beğenmiştim. Ama evet, en çok beğendiğim bu oldu. Yani bir filmin fragmanları güzel görünüyorsa aslında o filmin iyi olma ihtimali artıyor diyebiliriz. Bazen bazı filmler fragmandan çok kötü olacağını bildiriyor. Veya bazen bazı filmler fragmandan çok iyi olacağını da bildirebiliyor. Çok nadiren fragmanı iyi olup da kötü çıkan filmler gördük veya tam tersi. Düz mantıkla bakacak olursak bu filmin iyi olma ihtimali çok yüksek. En kötü ortalama olacaktır. Yani kötü bir film olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü gösterdikleri şeyler, olay örgüsü falan çok ilgi çekici görünüyor. Ve ben fragmanlardan bile bu karakterlere bağlanmayı başarabildim. Evet, zaten bu karakterlerin özünü biliyoruz, onları tanıyoruz. Bugüne kadar bir sürü Fantastik Dörtlü filmi çıktı. Ama bu yeni bir uyarlama, yani bir reboot serisi. Fakat Marvel karakterleri iyi aktaracak gibi görünüyor. Söylediğim gibi ben daha fragmanlardan bile onlara bağlanabildim ve onları önemsemeyi başarabildim. Hele bir de film içerisinde daha çok işlerlerse, daha çok üzerlerine giderlerse muhtemelen benim en sevdiğim ekiplerden bir tanesi olacaklar. Aynı şekilde Thunderbolts ekibini de çok sevmiştik, onları da çok benimsemiştik. Fantastik Dörtlü'yü benimseme ihtimalimiz daha yüksek çünkü bunlar gerçek bir aile. Johnny ve Sue Storm zaten kardeşler. Mr. Fantastic onun kocası. Bir tek Ben, yani Thing dışarıda kalıyormuş gibi görünüyor ama o da aileden biri işte. Her neyse, fragman hakkında konuşacak olursak da, yani bazı detaylardan bahsedecek olursak da benim kesinlikle gözüme çarpan ilk şey Thing karakterinin sakalı oldu. Baya baya fragmanın sonlarına doğru yer alan bir sahne var ve o sahnede baya baya adamın sakalı var abi. Ama ne yalan söyleyeyim, bence çok kötü görünüyor. İlk başta ben onun bir sakal olduğunu anlamadım. Yani bir CGI hatası falan diye düşündüm. Sonrasında fark ettim ki bu bir sakal ve gerçekten çok kötü görünüyor. Çizgi romanlarda Thing'in sakalı falan var mıydı emin değilim. Hatta bir kontrol edip geleyim. Evet, Thing'in sakallı olduğu halleri varmış. Genelde bu sakal normal sakal gibi görünüyormuş ama çok nadiren bazı çizgi romanlarda bu sakal taş görünümüne sahipmiş. Fantastik Dörtlü filmiyle taş görünümünü kullanacaklar ve bence çok kötü görünüyor. Umarım filmin çoğunluğunda karakteri sakallı görmeyiz. Ben yakıştıramadım açıkçası. Bu fragmanda Galactus'u daha çok göstermiş ve daha çok odaklanmışlar. Galactus'tan birazdan bahsedeceğim ama onun öncesinde onun elçisi olan Silver Surfer'dan bahsetmemiz lazım. Silver Surfer karakteri önceki fragmanlara nazaran çok çok daha güzel görünüyor. Yani fragmana özel mi karakterin CGI geliştirildi yoksa film içerisinde böyle mi görünecek bilmiyorum. Ama sanki, yani eğer yanılmıyorsam CGI daha güzel görünüyor. Umarım film içerisinde bu son gördüğümüz versiyonu bulunur. Her fragmanda gördüğümüz meteor yağmuru gibi bir sahne vardı ya. O sahnenin devamını görüyoruz. O aslında Silver Surfer'ın gelişiymiş. Onun gelmesiyle beraber karakterlerimiz birdenbire toplanıyorlar. Silver Surfer Galactus'un gelişini müjdeliyor kendiliğince. Sonrasında Fantastic Dörtlü'nün uzaya çıktığını görüyoruz. Ama bu uzaya çıkma olayı güçlerini kazanmak için değil arkadaşlar. Tekrardan uzaya çıktıklarında zaten güçleri ellerinde barınmakta. Muhtemelen bu sefer uzaya çıkmalarının amacı Galactus'u keşfetmek olabilir. Silver Surfer'ın gelişinden sonra uzaya çıkıyor olabilirler. Ya da tam tersi de olabilir. Karakterler güçlerini kazandıktan sonra tekrardan uzaya çıkıp Galactus'u görürler. Galactus'un uyanmasına sebep olurlar. Sonrasında Silver Surfer gelebilir. Hangi olay örgüsünün daha önce olacağını tahmin etmek birazcık zor ama ikisinden birinin olacağını söyleyebiliriz. Her ne olursa olsun uzayda Galactus'la karşılaşıyorlar ve bir şekilde Galactus'un uyanmasına sebep oluyorlar. Bizlere kanlı canlı Galactus'u göstermeleri çok hoşuma gitti. Bu fragmanda daha da detaylıca görüyoruz ama adamlar Galactus'un yüzünü bir türlü göstermiyorlar. Tabii ki de bizler Galactus'un yüzünü sızdırılan fragmandan ve de oyuncaklardan biliyoruz. Ama Marvel resmi bir şekilde göstermeyi tercih etmiyor. Karakterlerimiz Galactus'u buluyorlar, hatta gemisini falan buluyorlar ve sonrasında oradan hızlı uzaklaşıp kaçıyorlar. Hatırlarsanız önceki fragmanlarda Reed Richards karakteri Galactus'un gelişinin kendisinin yüzünden olduğunu söylemişti. Yani çok uğraştım, çok kurcaladım tarzında şeyler söylüyordu. Dünyaya geldiklerinde Reed Richards karakterinin bayağı endişeli olduğunu görüyoruz. İnsanlar güvende miyiz diyor, Reed ise bilmiyorum diyor. Ve sonrasında bir çözüm bulacağız, bunu düzelteceğiz tarzında şeyler söylüyor. Reed karakterinin ise çözüm için paralel evrenleri araştırdığını görüyoruz tekrardan. Yani adam aslında paralel evrenleri keşfetmenin, kendi dünyasını Galactus'tan kaçırmanın peşinde. Acaba karakter başarılı olabilecek mi? Dünyasını ve dünyasındaki insanları kaçırabilecek mi? Yoksa sadece kendi ekibi mi kaçmaya başaracak? Bunu film içerisinde göreceğiz. Ama Thunderbolts'un After Credits'inden biliyoruz ki her ne olursa olsun en azından Fantastic Dörtlü ekibi kaçmayı başaracaklar ve bizim evrenimize gelecekler. Ama bundan önce kesin bir şekilde Fantastic Dörtlü Galactus'la kıyasıya kapışacaklar. Zaten bu fragmanda Galactus'la Fantastic Dörtlü'nün kıyasıya kapıştığını bayağı göstermişler. Galactus dünyaya iniş yapıyor ve muhtemelen dünyanın çekirdeğine doğru bir yolculuğa çıkıyor. Fantastic Dörtlü Galactus'un umurunda değil aslında. Adam baya baya dünyaya iniyor ve yürümeye başlıyor. Fantastic Dörtlü muhtemelen bu yürümeyi durdurmaya çalışacaklar. Ama onların durdurmaya çalışması Galactus'un ne kadar umurunda olur göreceğiz arkadaşlar. Mesela şu sahnede Galactus yürümeye devam ediyor. Bizim ekip ise arabayla onu kovalamaya başlıyorlar. Bu sahnede ise Reed Richards karakteri yani Mr. Fantastic baya baya Galactus'un eline hamle yapıyor. Parmağına tutunuyor ve yine eline doğru bir şey saplamaya çalışıyor. Yani adamlar resmen Galactus'la tek taraflı mücadele edecekler gibi görünüyor. Sonrasında muhtemelen Galactus da saldıracaktır ama abi bilemiyorum ya, bu ekip Galactus'la nasıl başa çıkabilecek, nasıl dövüşecekler çok merak ediyorum. Mutlaka ama mutlaka Silver Surfer'ın yardımı olmak zorunda. Ki olacaktır da, muhtemelen Silver Surfer da yine bizim karakterlerin tarafına dönecektir. Hatta ben şöyle düşünüyorum. Fantastic Dörtlü'nün gemisi Thunderbolt filminde bizim dünyamıza gelirken görülmüştü ya. Muhtemelen onun içerisinde Silver Surfer karakteri de bulunacaktır. Her neyse, şu Galactus mevzusuna tekrar devam etmek istiyorum. Ekibin Galactus'la birebir kapışacak olması, dövüşecek olması çok güzel. Önceki hiçbir Fantastic Dörtlü filmde böyle bir şey görememiştik. Ama şimdi Marvel bu film içerisinde bize istediğimizi verecek.
Ve ekip muhtemelen bu uğurda çok yara alacaklar. Şu sahnede Mr. Fantastic'in yüzüne bakacak olursak yani yaralanmış ve muhtemelen yaralanmaya devam edecektir. Ne yalan söyleyeyim dostlar, izlediğim bu fragman beni gerçekten gaza getirdi. Gördüğüm birçok şey çok hoşuma gitti. Ayrıca Thing'in sakalını gördüğümüz sahne var ya, orada Johnny Storm saat kaç saat kaç deyip duruyor. O sahnenin devamını göstermemişler ama muhtemelen devamında Thing karakteri istemeye istemeye şey diyecektir. It's Clovery time diyerek Galactus'a muhtemelen saldıracaktır.
Şimdi ne vakti ben?
Hayır.
Şimdi ne vakti ben?
Hayır Johnny.
Söyle!
İstemiyorum.
Söyle!
Vallahi güzel sahneler bizleri bekliyor. Ekip, daha doğrusu aile çok güzel görünüyor. Umarım Marvel bu işi elini yüzüne bulaştırmamıştır. Yani zor olan bu filmi kötü yapmak aslında. Umarım zor olanı başarıp kötü bir şey yapmamıştırlar. Tamam evet biliyoruz Fantastic Dörtlü biraz lanetli bir film ama galiba Marvel bu laneti aşacak gibi görünüyor. Ben Avengers Doomsday'e doğrudan bağlantı bekliyorum. Zaten geçtiğimiz zamanlarda Kevin Feige açıklama yapmıştı. Fantastic Dörtlü direkt olarak Avengers Doomsday filmini kuracak demişti. Eğer böyle bir açıklama yapıyorsan ya ben film içerisinde ya da After Credits'te Doktor Doom'u da beklerim bu arada. Doktor Doom'u görmezsem hayal kırıklığına uğrayacağım evet arkadaşlar. Yani görmek zorundayız, umarım görürüz. Aynı zamanda şunu da unutmayın, her ne olursa olsun bu film içerisinde Galactus karakterinin öldüğünü falan görmeyeceğiz. Marvel'ın Galactus karakterini saçma sapan harcayacağını düşünmüyorum. Zaten Fantastic Dörtlü filminin Avengers Doomsday'den önce çıkmasının ve Galactus karakterinin cart diye evrene dahil edilmesinin tek bir sebebi var. Galactus Avengers Secret Wars filminde çok büyük bir role sahip olacak. Doktor Doom'un hizmetkarlığını yapacak ve yeri gelecek Doktor Doom Galactus karakterini Avengers'a karşı kullanacak. Yani çok ama çok büyük şeyler olacak. Bu yüzden Galactus karakterinin de harcanacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Harcarlarsa çok büyük bir sürpriz olur ama dediğim gibi sanmıyorum öyle bir şey olacağını. Her neyse bu son fragman hakkındaki benim görüşlerim bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşçakalın.